Biraz önce dedim, çok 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 kötü haberler aldık, almaya devam ediyoruz. Ama dün ilk kez bir güzel haber aldık ve biraz önce dün bu saatlerde Silivri cezaevinde olan, seçildikten sonra 209 gün görev yapabilen, ardından 377 gün hapiste yatan, dün bu saatte cezaevindeki hücresinde olan Ahmet Özer özgürlüğüne kavuştu ve biraz önce size hitap etti. Onun bir an önce görevine dönmesini beklerken Silivri'de, İzmir'de, Antalya'da ve Afyon'da, Gebze'de, Bolu'da hem partimizin belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, bürokratları hem de Türkiye'nin tüm cezaevlerindeki siyasi tutsakların özgürlüklerine kavuşmasını ve hep birlikte onları bu otobüsün üstünde özgürlüklerini kutlayacağımız günleri bekliyoruz. Onları buradan bir kez daha saygıyla selamlıyoruz. Tabii değerli Sultanbeyliler, öyle böyle bir ilçede değiliz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şüphesiz İstanbul'da en güçlü olduğu ilçelerden birindeyiz. Bizim geçmişte gücümüzün çok düşük olduğu, güç kazandığımız ama arzu ettiğimiz noktada olmadığımız bir ilçedeyiz. Ben yapılan büyük haksızlıktan 19 Mart darbesinden sonra 7 gün 7 gece Saraçhane'de direndikten sonra ne yapacağız, bırakacak mıyız diyenlere asla bırakmayacağız demiştim. Her hafta, hafta sonu Anadolu'nun bir ilinde, 7 bölgeden bir ilde ve her çarşamba darbenin gerçekleştiği günün akşamında buluştuğumuz saatlerde İstanbul'da bir ilçede buluşacağız demiştim. Bunu söylediğimizde bize şöyle dediler: Kadıköy kolay, Bakırköy kolay, pek çok ilçede yazın veya baharda bu işler kolay. Sıcak gelecek, soğuk gelecek, yağmur olacak. Bu işin Sultanbeyli'si var. Oraya gidip de gece mitinginde kaç kişiye konuşacaksın? Bugün buradan bu muhteşem akşamı gerçekleştiren Hem Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne Zeynel Özbakır Başkanımızın şahsında hem de hangi görüşten olursa olsun adaletin yanında, haksızlıkların karşısında, seçtiğinin arkasında duran, iradesine sahip çıkan Sultanbeyli'nin bütün demokratlarına, muhafazakar demokratlarına, milliyetçi demokratlarına, Kürt demokratlarına, liberal demokratlarına, sosyalist demokratlarına ve aslan sosyal demokratlara selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Silivri'deydim ve bugün Silivri'de başta Ekrem Başkan, bütün arkadaşlarımız dün akşam yayınlanan iddianame, aylardır yaptıkları hazırlıklar, sözde gizli olan soruşturmayı sızdırmalar, yandaşlara iddianame hakkında parça parça bilgiler vermeler. Daha bu hafta birkaç gün önce yandaş basına önceden bilgi vermeler. Dün girişilen devlet televizyonunun, devletin ajansının alet edildiği haysiyet suikastları duruyordu. Ama onların hiçbirisi başlarını öne eğmemişlerdi. Ve hepsi bir şeye bakıyordu. Bakalım bugün iddianameden sonra ilk miting ne olacak? Sultanbeyli nasıl olacak? Verdiğiniz destek için, bu tarihi duruşunuz için tüm arkadaşlarımız ve aileleri adına sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Siz böyle durdukça zulmedenler abad olamaz. Zulm ile abad olamayacaklar. Biz kazanacağız. Haklılar kazanacak. Masumlar kazanacak. Adalet kazanacak. Bugün buradan Silivri'ye, yiğidim aslanım yok ama Silivri'deki ve tüm cezaevlerindeki yiğitler Sultanbeyli'nin bu sesini duyuyor. Hücreleri bu sesle umut doluyor. Hak, hukuk, adalet.
Bütün Türkiye Sultanbeyli'nin, vicdanlı Sultanbeyli'nin bağrından kopan bu sesi duysun. Öyle bir adalet krizinin içindeyiz ki 19 Mart sivil darbesinden 237 gün sonra, 237 gün, neredeyse 8 ay sonra nihayet o iddianame yazıldı. Aylardır bekledik. Artık sabrımız kalmadı dedik. Yazın şu iddianameyi de hem iftiralarla hesaplaşalım, hem kendimizi savunalım, hem de bu iddianamedeki haksızlıkları, yalanları yargılayalım dedik. Şimdi en sonda söyleyeceğim lafı başta söylüyorum. Ekrem Başkan, bütün arkadaşlar, parti olarak biz, bütün aileler bekliyoruz ki cesaretiniz varsa, cesaretiniz varsa yargılamaları canlı yayınlayın. Millet haklıyı da görsün, iftiracı da görsün. Bakın, ben bunu söylediğimde, Ekrem Başkan söylediğinde Sayın Devlet Bahçeli de destek vermişti. Bunu bütün muhalefet partileri destekliyor. Devlet Bey destekliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bir tek onlardan ses çıkmıyor. Çünkü onlar yaptıkları kumpası biliyorlar. Çünkü onlar bu davanın hukuki değil siyasi olduğunu, Ekrem Başkan'ın önünü kesmek için olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidardan uzaklaştırmak için olduğunu biliyorlar. Değilse, değilse Sayın Erdoğan, hodri meydan, canlı yayın istiyoruz. Milletin önünde hesap vermek istiyoruz. İddianamenin ilk sayfalarında istifaya davet ettiğiniz kişinin daha güya soruşturma gizli, iddianame yok, kimse bir şey öğrenemez. Avukatlar öğrenemiyor dosyayı ama çıktı birisi dedi ki bir ahtapot var, kafasında Ekrem İmamoğlu var, kolları bütün Türkiye'ye uzanıyor. O gün o bunu dediğinde karşısına gerçek ahtapotu çıkarıp gösterdik.
Kollarını gösterdik. AKP'nin gerçek ahtapotunu gösterdik. O gün bugün ahtapot demedi ama iddianamede daha ilk sayfada ahtapot yazıyor. 4 kez geziyor, 4 kez ahtapot ismi geçiyor. Buradan soruyorum. Eğer ya bu iddianameyi yazan her zaman söylendiği gibi haftada bir gidip yürütmenin başına bilgi veriyor, emirlerini alıyor ya da bu ülkeyi yöneten kişi yargılamayı yapanlara doğrudan talimat veriyor. Hangisi olursa olsun o ahtapotun kolları değil ama bu milletin adalet arayan iki eli yakanızdadır, bunu bilesiniz. Yakanızdadır.